Merhaba sayın takipçilerim. Bugün sizlere Trabzon Çal Mağarası bölgesini çekiyorum. Bu bölgeye gelmek isteyen sayın takipçilerim için öncülük olmasını diliyorum. Bölge yayla sayılır. Şekilde de gördüğünüz gibi çok yeşillik bir bölge. Trabzonların çok sık tercih ettiği ve dışarıdan gelen ziyaretçilerin akın ettiği bir yer. Gördüğünüz gibi çok yoğun. Video ile birlikte ben de daha çekiyorum. İleride ne var ben de bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Karadeniz'in yeşilliklerinin içine kadar sarp olduğunu anlatabilmek adına şu şekilde dağlarını da sizlere göstereyim. Çoğu ilimizde çabut bağlanan ağaçlar olduğu gibi burada da var. Bölgede restoranlar var. Şu ileriden geldik. Mağara burada. Mağaranın girişi sol taraf. Yukarıda restoran tarzı bir yer var. Orayı da şimdi çekeyim mağaradan önce. Mağaranın girişi aşağıda. Yukarıda restoran gibi bir yer var.
Shoulders, knees and toes.
11 lira kişi başı ücreti verdikten sonra giriyoruz mağaraya.
İçerisi soğuk.
Birinci mağaranın, yani ikiye ayrılmıştı mağara. Birinci mağaranın sonunda tepeden su akıyor. Şelale sayılır. Mağaranın sonuna geldik. Yaklaşık 800 metre civarı olduğu söyleniyor. Tabii net bilgilere bakıp video başlığımızı öyle atacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Var olun, sağ olun.